Selamun Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlar. Rabbimden sizlere hayır dilerim. Arkadaşlar bugün inşallah arpa hasılı için raf yapacağız. Arpa hasıl üretim yerimizde arpaları güzel bir şekilde koyabilmemiz için raf sistemi yapmam gerekiyor. İnşallah o rafı yapacağım. En azından sizlerin de yarın bugün bir raf yapmak istediğiniz zaman veya üretim yapmak istediğiniz zaman en azından sizler için bir ön fikir olsun istiyorum. Haydi videoya geçelim arkadaşlar. Bu arada arpa hasılı dediğimiz zaman belki bilmeyenler olabilir. Bu arpa hasılı dediğimiz yöntem arkadaşlar topraksız hayvan yemi üretebilme yöntemidir. En azından kaba yeminizi güzel bir şekilde üretmek için güzel bir alternatif diyebilirim. Yapacağımız raf sistemini buraya yapacağım arkadaşlar. Şöyle belki buraya da bir kras, şuraya da şu duvarın yarısı kadar da sistem yapacağım. Arkadaşlar en azından bir yapayım bitireyim. Ondan sonra zaten nerelere dikkat etmeniz gerektiğini de püf noktasına kadar güzel bir şekilde inşallah sizlere göstereceğim. Arkadaşlar rafımızı yaptım inşallah. Böyle güzel bir şekilde arpalarımızı koyacağız. İnşallah.
Evet. Rafımızı böyle yaptık. Ondan sonra güzelce buraya sulama sistemi yaptık mı yemlerimizi burada oluşturacağız. Evet. 9 tane var. Bakın arkadaşlar. Bir hafta, bundan 2 hafta önce koymuştum. Baksanıza nasıl köklenmiş. Mükemmel bir kökleniyor yani. Az bir şey su gördü. Allah'ın izniyle yemimizi burada üreteceğim. Evet, bundan ibaret. Şimdi ne kalmadı? Arkadaşlar arpa hasılı için şöyle bir raf sistemi yaptım inşallah. Komple 5-10'lardan yaptım. 2 tane 5-10'u yana koydum. Buradan da 2 tane 5-10'u koyup aralarına şöyle sabitlemek amacıyla meyilli bir şekilde yani ortasına kayıt gibi bir 5-10 koydum ama meyilli koydum. Duran burada arpa hasılı %10, %15 hatta %17 oranında bir meyli var. En azından üzeri ıslandığı zaman buradan tahliye delikleri var. Bu tahliye deliklerinden Altında su birikmeyecek. Bakın şöyle tahliye delikleri var. Altında su birikmeyecek. Alttan damlayacak ve altı rutubet tutmayacak bu arada. Böyle bir raf sistemi yaptım dostlar. Şimdi pencere, inşallah pencereyi de yapacağım. Bugün yarın, hatta bugünden başlayacağım. Şimdi birazdan başlayacağım. Bugün yarın biter. Yaptığım işlem böyle arkadaşlar. Komple 5'e 10'lardan yaptım. Aralarına kaydı düz bir şekilde atmadım. Meyilli attım ki buraya koyacağım 5'e 10 meyilli bir şekilde olsun. Üstüne gelecek olan artık saçtır, plastiktir, tabaktır, tabladır. Meyilli bir şekilde olacak. Arpa hasılları üzerinde duracak. Bir yandan duvara bunlar sabit dursun diye şöyle bir takoz parçası gibi bir şey koydum. Durum bundan ibaret. Toplamda 5 tane raflı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane tepsiye koyuyor ve 7 tane, her bir sıraya 7 tane geliyor. Toplamda 7, 5, 7 kere 5, 35, 35 tane tablo alıyor. Her birini 10 kilodan ağırlık vursam 350 kiloya hemen hemen yakın 350 kiloya yemimizi üretebiliyoruz. 350 kiloda gayet ideal arkadaşlar. 350'yi de 7'ye böldüğümüz zaman da dediğim gibi günlük 50 kilo, 60 kilo gibi güzel bir, en azından sadece arpa hasılından üretim yapmış olacağız. İnşallah Rabbim emeklerimizi zayi etmesin. Arpa hasılı rafını böyle yaptım arkadaşlar. Tekrardan göstereyim. Komple 5 onlardan kendi yeminizi kendiniz üretebileceğiniz bir raf sistemidir. Gayet de ucuz oldu. Toplamda bana maliyeti buranın kaç tane 5-10 gitti. Hatta bu 5-10'ları da ben kesmedim. Sadece şuraya koyduğum 5-10'lar tavana gitti. Uzun geldiğinden dolayı sadece üstlerini biraz kestim. 1, 2, 3, 4, 4, 6, 8, 8, 10, 12, 14 tane toplamda buraya arkadaşlar malzememiz gitti. 14 çarpı da 20 yaptığınız zamanda da 280, bilemedim 270 gibi, biraz daha pazarlık yaparsanız 260-250 gibi bir şeye mal oluyor bu raf sistemi. Ama biz bunu demirden yapmış olsaydık gerçekten tüm samimiyetimle sizlere söyleyeyim. Yani burası en kötü en kötü yani 2-3 milyardan aşağı çıkamazsınız. Ama ne yaptık? Böyle bir sistem 250 TL'ye yaptık. En azından bizi 5-6 senede boyunca rahat bir şekilde götürür yani. Hele ki bir de vernik falan atsanız şunlara.
Çok daha rahat bir şekilde sizleri götürür. Buradaki benim amacım arkadaşlar, eğer ki hayvan besleyeceksek, eğer ki hayvan besi yapacaksanız veya da ufak bir hayvanı en azından Ramazan'dan en azından kurbana yakın alıp daha uyguna 2-3 ay kendiniz sadece bu arpa hasılı az bir şeyde hafif biraz saman içine katıp biraz da otlattığınız zaman hayvanı besiye getirip en azından kurbanda 1000-1500 TL kar elde edebilirsiniz. Sırf bu bir hayvanda arkadaşlar. Düşünün ki onlarca hayvanı olan ne yapsın? Bu arpa hasılı da çok güzel bir şekilde işliyor. Bu arpa hasılını ben bir hafta önce koymuştum. Düzenli bir şekilde üstünü sulayamadım. Bakın üstünü sulayamadığım halde altın ne kadar güzel bir şekilde köklenmiş arkadaşlar. Köklenmiş ama ben bunu sulayamadım. Şimdi bu raf sistemini yaptığımdan dolayı şimdi yeni yeni sulamaya başladım. Bakalım hayırlısı olsun. Hayvanlara bu şekilde raf sistemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem de çok daha ekonomik ve uygun bir fiyata sizlere mal olmuş olur. İnşallah arkadaşlar beğendiğiniz videoları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Haydi Allah'a emanet olun.